Tek bebeği kalan anneye geldim. <laughs> Anne buraya borunun içine sokmuş bebeğini. Sen ne yapıyorsun orada? Hı? Sen orada ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen? Kıh mı? Bana mı kıh? Sen bana kıh mı yapıyorsun? Bu annen seni nerelere sokmuş? He? Nerelere sokmuş annen seni? Sen kendin mi girdin? Sen kendin girip yaramazlık mı yaptın? Hı? Kendin girip yaramazlık mı yaptın sen? Tabağınıza mama koyalım. Hı? Niye buraya taşındınız? Bu arada kirli de geldi. Anlıyor bunlar. Sessiz sedasız geldim ben buraya. Kirli arabanın altında yatıyordu. Bulaşmasın diye. Ama peşime takıldı geldi. Gel. Ne var? Gel çık bakalım oradan, bakalım iyi misin sen? Çık bir bakalım. Ah kız kız kız. Annemiz de burada. Hı? Kıhtız kıhtız. Gel bakalım. Ay bana mı tıs yaptın sen? Sen bana tıs mı yaptın? Güzel gözlü. Tıs mı yapıyorsun sen? Hadi bir çık bakalım, boyunu posunu görelim. Gel. Gel bir bakalım. Gel. Gel. Gel bir boyunu posunu görelim. Hı? Gel. Bir göreyim seni bakalım. Hı? Güzellik. Çık bakalım oradan bir. Anne mamasını yiyor. Hışırtılardan ben mamaları toparladım. Bebek de iyice derine kaçtı. Kirloş. Ne yapıyorsun oğlum? Kirloş. Bir bakalım çıkacak mı? Yuvaları ileride, duvarın dibinde. Ama buraya getirmiş bebeğini. Ya da bebek kendisi koşuştururken gelmiş, artık büyüdü tabii. Bekliyorum çıksın, sağlam mı? İyi mi? Bir yerinde bir şey var mı yok mu ona bakayım. Ondan sonra devam edeceğim. Ama çıkmıyor. Yavrusunu koruyor. Kirli erkek tabii. Şimdi ben giderken kirliyi götüreceğim. Yavru da çıkmadı oradan. Hadi git kirli.
Hı. Topaç. Korktun mu? Motor çalışınca korktu. Oldukça sağlıklı, kilosu her şey yerinde. Minnoş'um, sen benden korktun mu ya? Saklanmaya mı çalışıyorsun sen? Topaç gibisin ya. Sen çok tatlısın ya. Sen bal gibisin ya. Bal gibisin sen, bal gibi. Oh oh. Minnoş. Şunu alayım da yürümüyor. Böyle avucumu tamamen dolduruyor. Hı. Annesi. Annesi, bu senin bebişin. Hı. Saklan oraya sen. Saklan kuzum benim. Saklan. Sakla kendini, sakla. Hı, sakla. Gitti kirloş da. Hı. Tontonu. Korktun mu? Korkma. Büyümüş. Değil mi? Büyümüş. Kızım. Küçük surat. Küçük surat. Bebeğim. Oynamıyor musun sen? Sen oynamıyor musun? Gel biraz oynayalım mı? Hı? Bununla oynayalım mı? Hı? Gel. Gel topaç. Evet. Oo. Oynuyoruz ama. Oyun da mı bilmiyorsun sen? Gel. Gel oynayalım, gel. Gel yakala bunu. Yakala yakala. Sadece korkuyor. Çok mu ellediler? Görüşürüz küçük surat. Güzel anne. Güzel kız. Gel. Aferin benim kızıma. Aferin. Güzel baktı çocuğuna. Aferin. Hı. Hadi bakalım.
Tıs yapacaksın mı sen? Son bir tıs yapacaksın mı sen? Yapmayacaksın mı? Alıştık mı? Hadi görüşürüz.